Kanalda daha önce şapka kanunu hakkında bir video yaptım ve o videonun başında da şöyle bir uyarıda bulundum. Bu videoda izlediğiniz ve öğrendiğiniz bilgiler herhangi bir tarihi şahsa hakaret etmenizi ve ona karşı nefret duymanızı gerektirmez. Tarih kin ve nefret duymak yerine ders ve ilham alınacak bir meseledir. Lütfen bu videoyu tüm siyasi duygularınızı bir kenara bırakarak objektif bir şekilde izleyin. Fakat o videonun başında her ne kadar böyle bir uyarıda bulunsam da yine altına birbirine kin kusan onlarca yorum geldi. O yorumların hepsini bu videoda tek tek konuşmaya gerek yok. Bu videoda sadece o yorumlarda sorulan ortak bir sorunun cevabını vereceğim. Şapka caiz değil de fes caiz mi? Fesi de getirdiklerinde insanlar isyan etmedi mi? Evet, sorulardan da anlaşılacağı üzere bu videomuzun konusu fes. Hazırsanız hadi kültür mirasımızdan payımızı alalım. Fes'in tarihini anlatırken arada önceki videonun altına gelen sorulara da yanıt vereceğim. Öncelikle fes nedir sorusuyla başlayayım. Fes eskiden Magrib dediğimiz, Arapların şu an hala Magrib dediği Fas ülkesinin yine bununla aynı ismi taşıyan Fes şehrinde ortaya çıkan bir şapka türü. Rengi gördüğünüz gibi genellikle kırmızı ya da bordo olan bu şapka türünün birçok çeşidi var. Üzerinde yine genellikle siyah renkli olan bir püskül ve bu püskülün de bağlı olduğu bir ibik bulunuyor. 1800'lü yıllardan itibaren Osmanlı'nın bu şapkayı çok fazla kullanması dünyada Türk deyince fesin akla gelmesini sağlamış. Şu an hala internette İngilizce, Türk, karikatür gibi şeyler yazarsanız karşınıza fesli insanlar çıkar. İkinci soruya geçelim. Fes nereden geldi? Aslında bu sorunun cevabı ilk sorunun cevabının içinde. Osmanlı'ya Fas'ın Fes şehrinden geldi ve buradan da tıpkı kahvede olduğu gibi Avrupa'ya yayıldı. Hemen burada bir soruyu ve doğru sanılan bir yanlışı da cevaplamış olayım. Fes Avrupa'dan ve özellikle Yunanistan'dan gelmemiştir. Bu konu medyada en çok tartışılan konulardan birisi. Çünkü bu tartışmayı yapanlar Atatürk ne dediyse doğrudur diyenlerle Atatürk ne dediyse yanlıştır diyenler arasında yaşanıyor. Bizim gibi 3-5 doğruyu söyleyen tarihçi de arada kaynıyor. Önceki videoda yer verdiğim Kastamonu'da şapka kanunu hakkında konuşan Mustafa Kemal Atatürk konuşmada Yunan serpuşu olan fes ibaresini kullanıyor. Ne yazık ki bu doğru değil arkadaşlar. Yunan Evzon askerinin kullandığı siyah püsküllü geleneksel garnizon takkesi bir fes değildir. Evet, rengi ve üzerindeki püskül fese benzer ama her rengi benzeyene fes denilmez. Fesi fes yapan şey kendine has şekli ve yapılışıdır. Yunan Evzon askerinin kullandığı garnizon takkesi bere gibiyken fes kalıplıdır. Ne yani? Mustafa Kemal Atatürk yalan mı söylüyor? Hatta sen Mustafa Kemal Atatürk'ten daha mı iyi biliyorsun diyecekler.
Lütfen sakin olun ve videonun devamını izleyin. Siyasetçiler yaptıkları ya da yapacakları inkılapları halka daha kolay aktarmak için bazen doğruları kendi lehinde değiştirirler. Bazen de var olan inkılabı düşmana atfedip yeniyle kıyas yaparlar. Bu bir siyasi hamledir. Mustafa Kemal Atatürk de bu siyasi hamleyi kullanmış ve Fes'i Yunan'a atfedip şapkayı halka daha iyi açıklamaya çalışmıştır. Tabi bu konuda çıkan isyanlara bakarak da pek de başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Yani özetle fes iddia edildiği gibi ne Yunan'dan ne de internette dolaşan diğer dedikodularda olduğu gibi İsveç'ten ya da Avrupa'nın herhangi başka bir yerinden gelmemiştir. Esasen Fas'tan gelmiş, Anadolu'da kendine has şekiller kazanmış ve oradan dünyaya yayılmış bir Anadolu başlığıdır. Artık nereden geldiğini de anlattığımıza göre gelelim Osmanlı'ya nasıl geldiğine. Sultan II. Mahmut, kendisine Erhan Afyoncu Hoca reformların padişahı diyor. Çünkü Sultan II. Mahmut Osmanlı'da çok fazla yenilik yapmış. Bu yeniliklerden en büyüğü hiç şüphesiz Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olan Vakayi Hayriye olayında tarihi mevzular serimizde konuşacağız. O yüzden videoyu kaçırmamak için kanala abone olmadıysanız hemen aşağıda bulunan kırmızı butondan ücretsiz abone olabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde Sultan II. Mahmut'tan önce bir kıyafet birliği yoktu. Her kesimin değişik şekillerle belirlenmiş kıyafetleri vardı. Herkesin hangi sınıf memur olduğu başındaki kavuktan, sırtındaki kürk ve cübbeden anlaşılırdı. Mesela sakal bile mülkiye sınıfına aitti ve askerler sakal bırakamazdı. Askeriye ve bazı kamu kuruluşlarının da kıyafetleri özel kanunlarla belirlenmişti. Yeniçeri olayından sonra daha da otorite haline gelen Sultan Mahmud söz konusu kılık kıyafete de el attı. Bu konuda yenilikler ilk önce askeriyede yapıldı. Askerlerin başında festen önce şubara denilen dilimli bir başlık vardı. Şubara askerlerce kullanılıyordu fakat şubaranın şöyle bir sıkıntısı vardı. Yağmur yağınca dağılıyordu. Bu yüzden zaten kıyafette değişim düşünen Sultan Mahmud şapkalara da bir alternatif aradı. Fes'in Osmanlı'da kullanılmasının mimarı Kaptanı Derya Hüsrev Paşa'dır. Hüsrev Paşa eskiden beri askeri ıslahata taraftar olan bir paşa olarak tanınıyordu. Son Kaptanı Deryalığı sırasında bir Fransız öğretmenin de yardımıyla Batı usullerine göre bir nizamiye taburu yetiştirmesiyle padişahın takdirini kazandı. Bu sebeple Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra yeni düzende bir ordu kurulması görevi de padişah tarafından Hüsrev Paşa'ya verildi. Hüsrev Paşa donanmada yetiştirdiği bu yeni nizamiye taburunu Cuma selamlığı için Serasker kapısına nakletmişti.
Burada öteki askerleri de yeni düzene göre giydirip talim ettirdi. Padişahın önünde yaptığı bu talimler padişahı çok etkiledi ve tüm orduya teşmil emri verildi. Padişah askerlerin giydiği kırmızı başlığı da çok beğenmişti. Bu başlığın da tüm askerlerce giyilmesini istiyordu. Vezir-i Azam'a verilen şifai talimattan sonra fetva meclisi toplandı ve bu başlık hakkında karar aldılar. Toplantıda Fes'in şer'en, örfen ve aklen herhangi bir sakıncası bulunmadığı kararı alındı. Daha sonra padişaha arz edildi. Daha sonra da yapılan kıyafet nizamnamesiyle Hüsrev Paşa'nın donanma taburuna giydirmiş olduğu kırmızı fes ordunun resmi başlığı oldu. Çıkarılan nizamname çok ayrıntılı yapılmıştı. Fes'in nasıl giyileceğinden fesin püskülünün ne kadar olacağına kadar her şey belirlenmişti. Fes ordudan sonra halka da sirayet etti. Halkın fesi daha çok benimsemesi için hutbeler ve sohbetler verildi. Padişah Yeniçeri olayında yaşadıkları deneyimden dolayı fesli bir birlik kurmuş, bu birlikte İstanbul sokaklarında turlamıştı. Alınan bu kararın hemen ardından Tunus'tan 50 bin adet fes sipariş edildi. Bazı kesimler ilk başta yine şapka kanununda olduğu gibi fese karşı çıksalar da ilgi giderek artmıştı ve isyanlar şapka kanunu kadar olmamıştı. Bu yüzden ihtiyacı karşılamak amacıyla ülkenin çeşitli yerlerinde fes fabrikaları kuruldu. Bu fabrikalardan en meşhuru bugün Eyüp Sultan'da olan Feshane. Üretilen bu fesler kaliteli olsun diye Tunus'tan fes ustaları bile getirildi. Burada şu sorunun cevabını da vermiş olayım. Fes ilk çıktığında millet şapka kanununa isyan ettiği kadar isyan etti mi? Hayır, o kadar isyan etmedi. Fakat herkes tarafından da hemen kabul edilmedi. Şapka videosunun altına gelen yoruma ithafen de şunu söylemiş olayım. Şapka kanunu sırasında hiç kimsenin kafasına şapka çiviyle çakılıp idam edilmedi. Fes'e geri dönersek, fesin kullanımı askeriye için olduğu gibi vatandaş için de devlet tarafından düzenlendi. Halk ve memur sınıfı sade bir fes giyecek, sadece ulema sınıfı feslerine beyaz sarık saracaktı. Halk kısa sürede fese alışmıştı. Hatta bazı dönem şairleri fese şiirler yazmıştı. Kisve giydi, buldu asker şimdi şan. Her biri olduğu misali kahraman. İtmede böyle cemi asakiran, padişahım devletinle çok yaşa. Pek yaraştı eğri sarık eğri fes, resmine erbabı irfan dedi pes. Bu sözü tekrar iderler her nefes, padişahım devletinle bin yaşa. Evet, fesi bir nebze de olsa anlattığımıza göre şu sorunun da cevabını vereyim. Yöntemler farklı olsa da aynı kıyafet reformunu Mustafa Kemal Atatürk de yaptı. Fakat fes kadar başarılı olamamasının ve bir sürü insanın idama gitmesinin sebebi ne?
Bunu daha iyi anlamak için İslam'ın ibadet kaidelerine bakmak gerekiyor. İslam'ın 5 temelinden biri olan namaz ibadetini yerine getirmek için bazı şartlara uymanız gerek. Namaza başladığımızda uymamız gereken şartlardan biri olan secde etmek için vücudumuzun 7 uzvunun yere değmesi gerekiyor. 2 el, 2 diz, 2 ayak ucu ve bir de alın. İşte alnın yere değmesi isyan edenlerin başlıca sebebi olmuş. Çünkü secdede alnın yere değmesini zorlaştıran, önünde siperi olan bir serpuşu zorunlu takma algısı insanları isyana sürüklemiş. Aynı şeyi fes için düşünürseniz insanların neden şapkadan daha az isyan ettiklerini anlayabilirsiniz. Fese isyan eden insanlar sadece geleneklerine uymadığı için ve yeni bir şey olduğu için isyan ediyor. Şapkaya isyan eden insanlar bu sebeplerin üzerine bir de secde edemedikleri için isyan ediyor. Fes zaten ibadete engel olmayan birçok farklı serpuş takan insanlar için sadece farklı bir alternatif olmuş. Bu alternatifin zorunlu olması da pek de problem olmamış. Evet, Fes'e geri dönersek Fes Osmanlı'ya geldiği günkü gibi kalmamış, sürekli değişime uğramış. İlk geldiği zaman Mahmudi denilen altı dar üste doğru genişleyen bir yapısı varken üzerinde de çokça püskül bulunduruyormuş. Abdülmecit döneminde küçülmeye başlayarak aşağı yukarı günümüzdeki halini almış. Bu fese de yine Sultanın ismini vererek Mecidi Fes demişler. Sultan Abdülaziz dönemine geçildiğinde feslerin şekli daha yayvan bir hale almış. Buna da Azizi Fes demişler. Sultan Abdülhamid ise daha dik bir fesi tercih etmiş. Altı geniş yukarı doğru daralan bir yapısıyla dik bir fes. Bu fese de Hamidi Fes denilmiş. Askerler diyoruz, padişahlar diyoruz falan ama fesi sadece erkeklerin kullandığını düşünmeyin. Kadınlar da başörtülerinin altına fino fes denilen kısa feslerden giyiyorlar. Hatta çok iyi hatırlarım, rahmetli anneannemin de bir fesi vardı. Başörtüsünün altında o fes dururdu. Fes böyle biraz yamulmuştu. Fesin üstünden böyle bir eşarpla çenesinin altından bağlardı ki fes düşmesin diye. Daha sonra da o fesin üstüne bir başka başörtü geçirirdi. Osmanlı'da fes kullanımı arttıkça haliyle fes kültürü de gelişiyor. Fesin padişah ismiyle anılan 4 tane çeşidinin olduğunu düşünmeyin. Mesela kadınların kullandığı fino başka bir türü. Yine aynı şekilde üstü geniş fese tabla ya da zuhaf fes deniliyor. Yukarı doğru daralan uzun feslere arabi ya da sıfır fes deniliyor. Feslerde halk tarafından şöyle eğlenceli uygulamalar da olmuş. Bazı gençler fesin yanına hafifçe bastırarak burada bir çukur oluşturmuş.
Buna yar tekmesi ya da bülbül yuvası adını vermişler. Kocaman olan ve kulaklara kadar inen fese ayıp kapayan veya kel örten demişler. Islanıp büzülmüş olan feslere de limon kabuğu denilmiş. Anlayacağınız esasen dört padişahın adıyla sınıflandırdığımız bu fesler halkın kullanımına göre çeşitli türlere ve çeşitli isimlere ayrılmış. Osmanlı'da fesin şekli gibi nasıl kullanıldığı da ayrı bir kültür. Makbul olan fes takma biçimi fesin püskülünün enseye değdirilme şeklindeydi. Püskülsüz gezilmesi çok ayıp karşılanırdı. Gençler ekseri püskülü yanda kullanırken kabadayılarsa Yeşilçam'dan bildiğiniz gibi önde kullanırdı.
Yeeey! Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Fesin üretilmesi, bakımı, satışı gibi daha birçok konu var. Bunları da bir başka kültür mirası bölümünde anlatacağım. Ama merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Son olarak Osmanlı'da fes kullanımının nasıl bittiğini de anlatayım. Fesin kullanılması için uğraşan ve ilk adımı atan insanın Hüsrev Paşa olması gibi fesin kullanılmaması için uğraşan ve ilk adımı atan kişi de Enver Paşa olmuş. Asker sivil herkes fes giyerken Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa askere daha sonra kendi adıyla anılacak olan Enveri adında bir şapka giydiriyor. Daha sonra fesin alternatifi olan birçok şapka deneniyor. 3 Ağustos 1910 yılında çıkarılan yeni nizamname ile fesin yerini kalpak alıyor. Kalpak da yine özendirilmek için karikatürü bile yapılmış olan bir başlık. Bu başlığı da belki ilerleyen videolarda anlatırız. Sonrası malum. 1925 yılında çıkarılan şapka ihtisası hakkında kanundan dolayı fes tamamen kaldırılmış oldu. Evet arkadaşlar, kültür mirasımızda büyük yer edinen fes ve onun hikayesi böyleydi. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyleri yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bu videonun başkalarına önerilmesi için beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız da beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.